Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Parka. Parka.
Kime geldik bugün?
Anneanneme.
Evet, hadi yürüyün bakalım. Parka gidiyoruz.
Benim elimde ne var bakın. Benim elimde ne var bakın.
Bakın bize sürpriz yumurtadan bir tane kamyon. Minel sana ne çıktı? Fok balıkları.
Balık.
Sürpriz yumurtadan çıktı. Anneannemize geldik. O da Mert'le Minel'e sürpriz yumurta aldı.
Benim popişim kaşındı.
Hadi bakalım parka gidelim.
Benim popişim kaşındı arkadaşlar.
Hadi bakalım. <laughs> Gidiyoruz.
Koş koş koş.
Koşuyorlar. Yavaş yavaş koşalım.
Bir dakika. Yanlış. Harbiden. Bu kimin biliyor musun? Şey çocuk galiba.
Hadi Minel gel bakalım. Koş Mert'i bul, Mert'i bul. Mert gitti bile.
Abi biz gördük onu.
İşte geldik. Burası çok güzel bir park. Her şey var.
Bunu bileceğim.
Neye bineceksin Mert? Buna mı? Hadi bin bakalım. Hadi otur bakalım, otur. Döndür kendini. Ortadakini tutarsan dönebilirsin. Onunla evet ittirebilirsin kendini öyle. Dönüyor. Nasıl Mert? Döndür bakalım, döndürebilecek misin? Hadi gücünü kullan. Evet. Dönüyor Mert. Mert başın döndü mü? Döndü mü?
Evet.
Hadi ben seni hızlı döndüreyim mi? Hoppa. Hop. Mert dönüyor. Döndü Mert, döndü. Daha hızlı dönelim.
Yemezsin.
<laughs> Mert başın dönüyor mu?
Evet.
Evet.
Ben
Yeter mi? Başka şeye binmek ister misin artık? Minel de orada sallanıyor. Minel'in en sevdiği şey sallanmak. Bütün gün sallanır. Bakalım Mert'in başı dönecek mi? Eyvah. Dönmedi. Hayır, ellemiyoruz yerdeki hiçbir şeyi. Hadi Mertuş. Hadi Mertuş.
Hadi bakalım çık kaydırağa. Ver bana şeyi. Hadi bakalım çık çık. En yüksekten kay. En yüksekten.
Önce
Çünkü Mert artık büyüdü.
arabamı kaydıracağım.
Tamam, önce arabanı kaydır bakalım. Hadi aşağıdan bekliyorum arabanı. Oo, önce araba geldi çok hızlı. Şimdi de Mert geldi yavaş yavaş. Çünkü Mert bir kere kaydıraktan düşmüştü değil mi Mert? Kolu kırılmıştı.
Aa bak ne yapıyorlar abilerle.
Hızlı kaymak yok. Evet, çok tehlikeli.
Çok tehlikeli.
Evet anneciğim, hiç güzel bir şey yapmıyorlar.
Görüyor musunuz?
Sen kaymaya devam et.
Görüyor musun?
Ya da istersen şuna da binebiliriz Mert. Bak şuna da binebiliriz.
Neyi?
Arıya.
Alıyor mu?
Arıya da binebiliriz.
Al.
Ver kamyonunu bana. Hadi bin bakalım. Vız vız arı oldu Mert. Hadi bir daha hadi. Yavaşça, yavaşça. Hadi dikkatli bir şekilde. Evet. Arı. Vız vız vız.
Bizim evde de böyle dinozor vardı.
Evet. Parkta dinozora da binmiştik. Ejderha vardı.
Yok o eser değil.
Arı vız vız şarkısını söyle bakalım bize.
Ağlı, fıs fıs fıs, ağlı, fıs fıs fıs, şeye çalışır.
Evet.
Çiçekte aç.
Arılar hep dolaştı. Arı. Arı. Vız vız vız. <laughs> Seni duymuyoruz ama daha sesli. O kadar mı? Bitti mi?
Evet.
Bakın arı uçuyor. Mert de üstünde onunla beraber uçuyor. Vız. Arılar bize ne veriyor?
Ee, bas.
Bal değil mi? Sen balı nasıl yemeyi seviyorsun?
Ee, kaşıkla.
Kaşıkla. Mert balı çok sever. Mert sütü çok sever. Sağlıklı şeyleri çok sever.
Çikolatayı da ben çikolatayı da böyle bıçakla yemeyi çok severim.
Çikolatayı da bıçakla bazen ekmeğe sürüyoruz. Çok lezzetli oluyor. Ama en çok bal, tereyağı yiyoruz. Salatalık, domates yiyoruz değil mi anneciğim? Sağlıklı şeyler. Abur cubur yemek yok her zaman.
Evet.
Abur cubur yemeden sağlıklı yersek ne olur?
Hasta oluruz.
Abur cubur yersek hasta oluruz. Sağlıklı yersek?
Hasta olmayız.
Evet, büyürüz değil mi? Mert gibi kocaman oluruz.
Ben zaten kocaman buradan. Bunlar. Aa, ben zaten bineceğim.
Tamam hadi gel sen de salıncağa bin.
Ama
Minel, sen yine mi sallanıyorsun?
ayakkabılarım yok.
Ayakkabılarını da mı çıkardın? Evet, kardeş kardeş sallanıyorlar yine, yarış var.
Ya.
Ah, Mert kızdı. Burada abiler çok yaramazlık yapıyor. Düşerlerse bir yerleri kırılacak. Mert de onları izliyor. Minel, el salla bakalım. Öpücük at, öpücük at. Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz.
Mertuş da desin görüşürüz.
Görüşürüz. Çok
Abone olmayı unutmayın.
Allah'ım çok
Beğenmeyi unutmayın de bakalım.
beğenmeyi unutmayın.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.